Bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün Artürk kanalımızın açılışını yapıyoruz. Bizim bu kanalı açmamızda 3 tane sebep var. Birincisi sizleri güldürebilmek. İkincisi biz komik videolar çekeceğimiz için kendimiz videolar Ya çok saçma oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün Artürk kanalımızın açılışını yapıyoruz. Bizim bu kanalı açmamızda 3 tane sebep var. Birinci sebep sizleri güldürebilmek. İkinci sebep komik videolar çekebilmek. Üçüncü sebep ise arada sırada gelen oyun videoları. Onlar combo olacak tabii ki de. Onlar da sizleri eğlendirebilmek olacak. Ben mutluyum. Öztürk arkadaşım da öyledir. Buradan ona sesleniyorum. Öztürk arkadaşım, mutlu musun? Evet, o da mutluymuş. Öztürk arkadaşım da benden sonra bir tanıtım videosu daha çekecek. Bu yüzden o da çok heyecanlı. Bu arada benim adım Arda. Kendimi daha fazla anlatmama gerek yok. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah kanalımızda da komik videolar olur. Sizleri de güldürebiliriz.